Çeşme başında durdum, yoruldum da oturdum. Çeşme başında durdum, yoruldum da oturdum. Nerede bir yaram varsa gelip de oradan vurdun. Nerede bir derdim varsa gelip de oradan vurdun. Yayladan gelenlere, yol verip gidenlere, yayladan gelenlere, yol verip gidenlere, Allah günah yazmasın derdinden içenlere. Mevlam günah yazmasın derdinden içenlere. Bu hasretlik çok büyük, yaşaması zor büyük. Bu hasretlik çok büyük, yaşaması zor büyük. Gel kavuşalım gülüm, sende kalsın büyüklük. Gel kavuşalım gülüm, sende kalsın büyüklük. Kız senle ayrılmamız bir iç yüzünden idi. Beni seneler değil, senin hasretin yedi. Yar senle ayrılmamız bir iç yüzünden idi. Beni seneler değil, yaylanın hasreti yedi. Su akayı akayı taşların yolundan, su akayı akayı taşların yolundan. Şu an kırk gözdeyiz, her yerden su çıkayı. Şu an kırk gözdeyiz, her yerden su çıkayı. Bu dertler benim derdimi, bu acı benim acım. Ne sana ne sevdana kalmadı ihtiyacım. Bu dertler bana yeter, olsun bakalım olsun. Dalgalandım sarardım, keşke olsaydım yosun.
İsyanım sana değil, kaderime küsmüşüm. Sitemim sana değil, kaderime küsmüşüm. Ne deyim dünyayı, bir kez yere düşmüşüm. Ne deyim dostları, bir kez yere düşmüşüm. Yalnız kaldım burada, çalıp çalıp durayım. Arkamdan konuşanını ardına ya hım hım. Gel de şu gönlümü eyle, ufak tefek bir şey söyle. El sözüne güvenenler hüsran olur en son böyle. El sözüne güvenenler hüsran olur en son böyle. Kardeşlerim gurbet elde, anam ile babam köyde. Ama öyle ama böyle ayrılmadık mı sen söyle. Yama vurduk dizimize, düşürdüler bizi bize. Dost gibi görünüp göze, işte böyle ayırdılar. Dost gibi görünüp göze, işte böyle ayırdılar. Kardeşlerim gurbet elde, anam ile babam köyde. Ama öyle ama böyle, e ayrılmadık mı sen söyle. Saygılar, selamlar olsun dostlar. Sesimiz çok yorgun. Böyle oturdum suyun şırıltısına. Rahatladım. Memleketteyim, yayladayım, Kırkgözelerdeyim. Birazdan Kümbet'e geçeceğiz, Aymaca geçeceğiz. Dolaşabildiğimiz kadar dolaşacağız. Bütün Karadeniz'de hasret olan, sılada olan, gurbette olan bütün dostlarımıza saygılar, selamlar olsun. Osman Bay, vay anam vay.